Efendim, Türkiye'deki deniz yosunları üzerindeki çalışmalarımız gördüğünüz gibi önce basma üzerinde çok müsbet netice verdi. İzmir'deki Sümerbank ve Kula fabrikalarında yaptığımız denemeler, bu yosundan çıkacak maddelerin boya, çok güzel sabit boyalar yapmasında çok iyi neticeler vereceğini bize izah etti, anlattı, göstermiş oldu. Ayrıca yaptığımız diğer araştırmalarla yosunlardan çıkacak maddelerle yiyecek, ilaç, sabun, deterjan, kozmetik, elektrot ve pek çok sanayi dallarında daha bunlardan istifade edileceğini göstermiş oldu. İçeride numuneleri de var, onda yapılan tecrübeler. Lastik sanayi bilhassa mesela. Efendim, yiyecek olarak bilhassa periz yemeklerinde, rejim yemeklerinde bundan istifade etmek mümkündür. Şeker hastalarının her türlü protein, vitamin vesaire maddeleri ihtiva eden fakat besleme gücü az, şekeri az maddeler yapılmasıyla yiyecek sanayide çok miktarda kullanılabilir. Ayrıca dondurma mesela Amerika'daki kullanılan dondurmaların %52'si yosundan çıkan aljinat maddesi ile yapılıyor. Kremler, çok güzel cilt kremleri yapılıyor. Zayıflatıcı kremler, güzellik kremleri, gençleştirici kremler, güneş kremleri, saç dökülmesini önlediği gibi yeniden saç yapacak özellikleri de vardır. Sanayide pek çok kullanım sahaları var. Mesela lastik imalatında lateks denen tabii kauçuğun yanında bu aljinat da girer, onunla birlikte kullanılabilir. Mükemmel esnek lastikler yapılabilir, hassas lastikler yapılabilir, otomobil lastiğine kadar diğer kabaları da yapılabilir. Elektrot, kaynak elektrotlarının yapılmasında da onun üzerine kullanılan macun kalsiyum aljinatla, yani bir nevi yosun maddesiyle yapılır. Ege Denizi'nde biz İstanbul'dan Marmaris'e kadar olan kısımları etüt ettik. Bu bizim çalıştığımız 5 tür yosun var. Bunlardan senede 20.000 ton kadar istihsal edebileceğini tespit ettik.